Merhaba arkadaşlar. Açık Öğretim Lisesi'nde ek sınav olacak mı? Öğrencilerin birçok merak ettiği bir konu var. Onları da aktaracağız. Abone olarak ve videomuzu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Bu arada abone ol ve katıl butonundan da özel ayrıcalıklardan yararlanabilirsiniz. Hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar, ek sınav olacak mı? Ek sınav ilk defa olmuyor veya 5 senede 6 senede bir ek sınav olmuyor. Ek sınav neredeyse her sene oluyor. O nedenle bu senede olma ihtimali var. Yani ek sınav olmayacak diye bir şey yok arkadaşlar. Ek sınav geçen senelerde nasıl oluyorsa bu senede yine olma ihtimali var ki olacak gibi de gözüküyor. Peki ek sınav oldu diyelim. Ek sınav oldu ama online mi olacak? Evet, online olacaktır. Çünkü Temmuz sınavı nasıl online oluyorsa, 3. dönem sınavları nasıl online oluyorsa muhtemelen yüksek bir şekilde ek sınav da online olacaktır. Yani e-sınav olma ihtimali gibi bir durum yok. Çünkü daha geçen yapıldı sınavlar ve online oldu. Şimdi hemen e-sınava geçilmez. Muhtemelen yüksek bir ihtimal onlar da online yapılacaktır. Ek sınavlar da online yapılacaktır. Bunu da sizlere belirtelim. O nedenle içiniz rahat olsun. Ek sınav olacak gibi gözüküyor ve olursa da online olacak zaten yüksek bir ihtimal. Onu da sizlere belirtmiş olalım. Umarız online sınav olur ve ek sınav olur. Özellikle ek sınav olsun yeter. Çünkü bizim için en önemlisi ek sınav. Öğrencilerin istediği ek sınav. Ek sınav olursa öğrenciler de büyük bir rahatlık çekecek. O nedenle ek sınav olsun diyoruz ve online olsun diyoruz. Sizlerin yorumları varsa videonun altında alabiliriz yorumlarınızı. Onun dışında sorularınız varsa alabiliriz ve aşağıdan abone olarak ve videomuzu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz ve gündemden haberdar olabilirsiniz. Bunu da sizlere belirtelim. Bu gerçekten önemli bir gelişme, ek sınav durumu. Abone olarak ve videomuzu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere.